Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Subway Surf oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şu an bugün ilk videomu çekeceğim arkadaşlar. Oyunumda Subway Surf. Oyunu bilmeyenleriniz için anlatayım. Oyunu bilmeyenleriniz de vardır bırakayım. Subway Surf arkadaşlar, bir tane tren çocuğu var. Subway işte çocuk treni boyuyor, ondan sonra polis de geliyor, onu yakalamaya çalışıyor. Ve Subway Surf'ta bu çocuğumuz da kaçmaya çalışıyor. Ve biz de yüksek rekorlar kırmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Evet, amacımız yüksek puan çıkmak. 5 önde başlamamız var. 6'da 2 kat puanımız var. Evet, yüksek puanı geçmemiz lazım. Mesela bu videoda o yüksek puanı geçeceğiz. Evet. Bir tane kaykay alalım arkadaşlar. İki kez üst üste basınca bir kaykay veriyor. Oyunu da yeni yükledim. Güncellemesi de güzel. Eskiden de oynamıştım. Şimdi de yeni yükledim. Oha. Eğlenceli arkadaşlar. İndirmek isteyen Subway Surf yazsın, çıkar. Oynar. İndirip oynarsınız. Hoppa. Evet. Şu anda bir rekor geçtik. Bakalım rekoru geçebilecek miyiz? Amacımız rekoru geçebilmek. Hoppa. Hoppa. Ah, kaykay bitti. Kaykay bitti. Tek bir oyunda 100 para topladı. Tamam. 100 para topladık tek bir oyunda. Ay, mıknatıs var, doğru. O taraftan gitmedim tam diyecekken mıknatıs çekti. 15 kez zıpla görevini de tamamladık. Aa, başımız çarptı. Polis geliyor arkadan. Aç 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 aç. Hoppa. Hadi yakala. Evet, 2 çarpı 2 hızlı aldık. 4 çarpıyla alacağız. Evet, zıplıyoruz ama hoppa. Yüksek zıplama motorunu da aldık. Hoppa. Ah, tekrar bir yere çarptık. Hoppa. Evet, botumuz bitti. Botumuz bitti arkadaşlar. En koşacağız, koşuyoruz. Evet, çok az kaldı arkadaşlar. Yüksek puanı geçiyoruz. Çok az kaldı. 200. 100 kaldı. Hadi ve bitiriyoruz. Ve yüksek puanı geçiyoruz. Şimdi kim var? Bir tanesi daha var. Tamam, onu da geçmeli. Rastgele bu arada da aldık. Hoppa. Hoppa, zıpladık. Ortadan geçelim. Tren geliyor mu? Tabii ki de tren gelecek. Gelmezse olmaz. Oh, son anda. Geç çarpsam da kaykay olduğu için hasamayacağım. Kaykayım bitti. Hemen koş. Çarpı 2 hızı da aldık. Hemen üstten, trenlerin üstünden zıplıyoruz. Hoppa. Hadi çarpma. Tamam, çarpmadan aldık. Hepsini çarpmadan tamamladık. Hoppa.
Hop hop. Trenlerin üstünden zıplıyoruz. Hoppa. Tamamdır, aldık. Altta bir şey var. Alamadım. Hemen düşerdim. Alamadım. Az kaldı galiba, şunu da geçiyor. Az mı kaldı? Bayağı var bence. Evet. Oh, geçtik şuradan. Geçelim hemen. Hızlıca geçiyoruz. Evet, çarparsak en baştan başlamak zorunda kalırız. Evet, çarptık arkadaşlar. Yüksek puan. 9079. Evet, ödüller misyonlarımızı da tamamlamışız. Evet. Ve görevlerde 2 tane tamamladık. Bir tane de zıplama çubuğu alırsak çarpı 3 hızla koşacağız. Evet, tekrardan başlıyoruz. Yeni rekoru geçmeye çalışacağız. Arkadaşlar bir yer ya da bir sonraki videoda ya da bu videoda o güçlendirmeleri de kullanırız. Daha hızlı gideriz, daha önde başlarız. Hoppa. Hoppa. Tamam, geçiyoruz. Toplam 193.096. Evet, 100 kaldı. Oo, tam yüksek zıplamayı da aldım. Tam üstüne aldım. Hoppa. Zıpladık. Evet. Videodan kaç dakika geçmiş? Evet. 4 dakika geçmiş videoda. Biraz daha oynayalım arkadaşlar. Bu rekoru da geçmeye çalışacağız. Belki bu videoda geçemezsek de bir sonraki videoda geçeceğiz arkadaşlar. Yüzde geçeceğiz. Rekorlar gelecek, bekleyin. Hoppa. Çok geçtik. Ah, soru işareti. Ne geldi? Rastgele board. Tamam. Hoppa. Kaykay alayım bir tane. Zaten kaykayım var. Bu bitince diye bir tane kaykay daha. Çarpınca hemen bizi tekrardan doğutuyor. Aldık. İki zıplama şunu da tamamladık. Zıpladık. Hoppala. Tamam, çok güzel geçiyoruz. Çok güzel. Böyle devam. 100 para da topladık. Ay. Ya orada olmazdı ki yani. Evet. Evet. Bu görevleri de tamamladık ve çarpı 3 hızla koşacağız artık. Ve tekrar başlıyoruz. Bu sefer bir tane şundan kullanacağım. Ondan sonra bir tane de bundan, bir tane de bundan. Tamam, 4 tane kullandık arkadaşlar. Bunlarla. Evet, hızlı çarpı 2'yi de aldık. Kaykay da alalım bir tane. Hoppa. 7 kaykayımız kalmış. Tabii oyuna yeni başladığım için daha ilerleyen videolarda gelişir. Tabii başka oyunlarda çekeceğim. Sadece Subway Surf değil. Hani video konum bu olma, böyle bir video çekmek istedim. Evet. Oo, bir tane daha tamamladık. Süper Softçu 11 puan kazanı da tamamladık. Arkadaşlar çok az kaldı. Şehire geçeceğiz. Güneş. Yüksek puanı da geçeceğiz birazdan.
Ver. Aa, kutu aldım. Bir tane kutu aldım. Tamam. Koşmaya devam ediyoruz. Hoppa. Hoppa. Tamamdır. Geçiyoruz. Hadi az kaldı be. Geçelim şunu da. Çok az kaldı arkadaşlar. Geçeceğiz. Ve çarpı 2'yi de aldı. Mıknatısı da aldı. Çok iyi. Mıknatısı çok güzel bir yer. Çok güzel bir yer mıknatısı. Mükemmel bir yer mıknatısı. Evet, bir sürü anahtarları çekiyoruz. Mıknatıs bitti. Aşağı iniyordum az daha çarptım çünkü. Çarpıyordum az daha yani. Hoppa. Uyaldık, çok hızlandık ve yüksek rekor geçtik. Bu sefer kim var? Bu sefer bir kişi daha. Yüksek puan bu da. Arkadaşlardan. Hemen bunları da geçelim. Hoppa. Hoppa. Bunun içinde olmaya gerekir. 9000 bıraktık. Hoppa. Hadi hızla geçelim. Kaykay alalım ki çarpınca şeyler şey olsun. En baştan başlamak zorunda kalmayalım. Aa, polis geldi. Polis geldi, eyvah. Oh tamam, uzaklaştı. Hoppala. Oh oh. Oy, aldı. Tamam. Evet. Paraları topluyoruz. 300 para olacak. Ve 300 para oldu. Evet. Bir oyunda 300 para topladık. Allah, çarpmadı, tamam. Ve çarptı ama bir şey olmadı. Ve yeniyordu. Evet, işte kaykay bunun için. Ve skoru geçtik. Bir kişi daha geçeceğiz. Bunu da geçeceğiz. Hadi be, bunu da geçelim. Rekor kıracağız. Galiba geçtik bunda. Çok az kaldı. Yanmazsak geçeceğiz. Evet, çok hızlandım. Hoppa. Hoppa. Oh, zıpla. Hayır. Uy. Çünkü çok hızlandı arkadaşlar. Oyun gittikçe hızlanıyor. Bayağı zorlaşıyor. Gittikçe zorlaşıyor. Aa, iki kat para. Gittikçe oyun zorlaştığı için şey oluyor. Evet, şunu da geçince dünya rekoru kırıyor. Dünya rekoru da arkadaşlarımda birinciliğe uğraşmışımdır herhalde. Eyvah. Aa, çarptım. Bir anahtar vereceğim, şunu geçmem lazım. Bunu geçeceğim, içimde kaldı. <laughs> Geçtik. Artık çıkmıyor galiba, bütün arkadaşlarımı geçtim. Oo, baya 19. Çarpı 19'uz arkadaşlar. Evet ama çarpı 9'a düştük tekrar. Hoppa, bayağı hızlıyız şu an. 510 para da topladık. İki kat paramız da bitti. <coughs> Evet. 536 parayla topladık. Hadi şurayı da geçelim. Biraz da 15 kez yuvarlan görevini de tamamladık.
Hadi aldım mıknatısı. Yandım. Evet ama dünya rekoru. Bakalım geçtik mi arkadaşlarımız hepsini? Evet, oyuna yeni başlar başlamaz bütün arkadaşlarımı geçtim arkadaşlar. Bütün herkesi geçtim buradaki. Evet. Misyonlar. Misyonlara bakalım hemen. Şunlardan da kazandı. 15 kez yuvarlağına tamamlandı. Ve şimdi süper sörfçü yazan. Onu da tamamlayalım. Hop. Ve 3 anahtar aldık. Kaç dakika olmuş? 9 dakika 51 saniye. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Zaten bütün rekorlarımızı geçtik, arkadaşlarımız geçtik. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.